Birlikte ee, merhaba abicim, ismin neymiş? Jim. Bu abimizin ağzına mı gireceğiz yoksa seninle birlikte gezeceğiz mi? Sen git buradan, bana ne? Sen bilirsin Bebeto. Beni biri beklemiyor mu yoksa ben kendim mi gideceğim? Alo. Üf, kendim gideceğim galiba. Ey, tamam, kendim gidecekmişim. Burada bir sürü tren var arkadaşlar. Tabii ben pro olduğum için iki dakikada geçiyorum. Daha hemen. Uuu, balon. Patladı. Merhaba kardeşim. Burayı biliyorum ya. Burası neydi? İnsanlar storiesinde böyle bu parkurda bir şeyler paylaşıyor böyle. Evet, aşağı düştük arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bismillah. Ya bak şu kıç sesi benim. Ya hep bunlar, ay hep bunlar yüzünden ters yöne gidiyordum az kalsın. Hep bak şu kız yüzünden bak. O ölüyor ya. Ben de ölüyorum o ölünce. Bak. Ayağım mı kırıldı? Kırt dese ya. Ya bir git ya. Seninle mi konuşacağım? Sen çıkış. Bismillah. Şöyle yavaş olmalıyız. Ee, çok güzel bir başarı diyecektim ona. Çok güzel düştün diyecektim. Ben de düştüm. Gülme komşuna gelir başına ama o benim komşum değil. Merhaba ablacığım. Sen ne ara buraya geldin? Daha demin yanımdaydın. Yoksa başkası mıydı öyle hatırlıyorum. Şurada yumruklar var arkadaşlar. O adam burada ne? Ha, kanarlar gel cicim. <laughs> Evet, bu arada arkadaşlar oyunun sesini kısayım yoksa benimkini duymuyorsunuz. Bunlardan da duman çıksaydı, bizi öldürseydi o duman çok e, gıcık edici ve zor olurdu. O yüzden insanlar çabalardı, oyundan çıkmazdı. Oyunumuz çok oynanırdı. Oyunda şu an e, bir yirmi altı mı yirmi yedi mi o kadar kişi var.
Ya havada tutunuyorum. İmkanı yok, ben havada tutunuyorum şu an. Aşağı düştüm şu an. Ya ama ya. Evet, o kız da benim peşimden geliyor. Arkadaşlar dikkat etmeye dikkat edeceğiz. Oyun çok kasıyor ya. Dikkatli, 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 dikkatli. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat. Arkadaşlar ben geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim hele şükür <clears throat> en sonunda. Zor bir şey yapacağım şimdi. F P S'te oynayacağım. Evet, F P S'te oynanmıyormuş. Oyunun kasıp kasmadığına baktım yok. Zaten yirmi yedi yirmi altı kişiden kasmaz oyun. Bu arada arkadaşlar bunu ilk defa oynamıyorum. O yüzden bu kadar her şey kolay geçtik. İlk defa oynamadığım için. Normalde sürekli arkadaşlarımla oynadığım bir oyundu bu. Ama sürekli. Korkunç parkurlar bulamıyoruz. Onun yerine bunu oynuyoruz. Tövbe, ben açtım kendi... <laughs> Canıma değsin. Ah canım, yazık sana. Anca geçersin. Evet. Gidiyoruz. Hmm, nereye gidiyoruz? <gasps> Yoksa beni burada palyaço mu kovalayacak? İstemiyorum. Hayır. Ay tipe bak. Tipe bak. Git git. Tipe bak. Tipe bak ya. Hayır lütfen. Hayır. Evinemedi bu. Beni mi takip ediyorsun sen? <gasps> Beni mi takip ediyorsun sen? Hayır.
Hayır ya. İmkanı yok. Sen niye burada bekliyorsun? Allah Allah. Gelme. Ha. Tövbe. Ama şunu tipe bak ya. Fotoğraf çeksem mi diye düşünüyorum şu an. Yeah. İşte budur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni takip ediyor Cugli şak şak. Hayranım galiba. <laughs> Hayranım var benim. Evet. Şöyle gidiyoruz. Güzel. Yine mi? Bak. En azından gıç gıç etmiyor çünkü oyunun sesi kısık. Ya sen yine mi buradasın Jim ya? Üf, bıktım senden. Yok hayır ya. Yok artık ya. Ben... Oha. Atlayayım mı? Ya zıplamam gitmiş ha. Patlama. Hayır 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 hayır. Hayır. Fırlatma beni. Fırlatma beni, fırlatma beni. Düşüyoruz. Hayır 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 hayır. Fırlatacak mı acaba beni? Ah. Bu kadar mıydı? Bu muydu yani? Ee, ben başka bir şey sanmıştım ama neyse. Çın yolları. Aa! Üfle. Ah, kafam acıdı. Hop, açın yolları bakalım gençler. Kraliçeniz geldi. Kanmazlar cicim. Ha. Sen bana çarpacağını düşünüyorsun. Allah bismillah. Yine mi sen Jim ya? Al sana. Portaldan bıktım ya. Sürekli portal çıkıyor karşıma arkadaşlar ya. Bıktım. Tövbe. Estağfurullah. Hop. Koş koş, hayır hayır. Hayır. Elveda dünya. Ay.
Ben neylerin üstüne gideceğim ya? Belki de orada şeyler var. Ay lavlar fışkırıyor her yerden ya. Hayır. Ölüyorum. Her yerim yanıyor. Hayır. Üf, ölmeyeceğim bu sefer. Atladım hele şükür. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Tamam. Atladım. Allahu Ekber. Burada koşacağız bak. Çok eminim bak. İyi izleyin. Portal değil bu bak. Bak. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tövbe. Allahu Ekber. Bir daha demeyelim bence. Kesin dediğim için oldu bunlar. Demeyelim. Allah kızdı kesin. Kızma. Bismillah, bismillah, bismillah. Çok korkuyorum bak. Orada çok korkuyorum bak. Burada işte bak. Hadi ama ya. Öf. İstemiyorum artık ya. İstemiyorum ya. Ölürken gözümde siyah bir şey vardı. O ne acaba? Çok... Arkadaşlar. Şimdi bu gıcıklığa ben dayanır mıyım? Da Sen de mi öldün ya? Ay bir de kendi proza. Burada sessizlik olursa çok özür dilerim arkadaşlar. Susarsam belki geçerim. <gasps> Ama kayıyor ya. Bana ne ya? Çıkıyorum. Bu ne ya? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Çıkıyorum. Bu nasıl oyun? Sakın girmeyin ha.